Taksim sokaklarında bir güzel.
Karar verdik ayrılmaya, alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya.
Yüzünde tek bir fırça darbesi olmadığı gibi saçına bile fırça değdirmemiş belli ki Bergüzar Korel. En ama en doğal haliyle. Ancak bu haliyle de sizce de çok güzel değil mi?
Anlamı yok, yitirmişiz anılarla beraber, faydası yok.
Uzun zaman oldu Bergüzar Korel'le rastlaşmayalı. Özlemişiz doğrusu kendisini.
Bayağı oldu. <laughs> Fark ettim.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Kaç yıl geçti aradan aynı sette yer almayalı Halit ve Bergüzar.
Yani tabii çok değişmişiz ikimiz de.
Ben yalnızca vazifemi ifa ediyorum.
Ettin, bitti. Şimdi dediklerimi harfiyen yerine getireceksin.
Affınıza sığınarak üstlerinize bildirmek mecburiyetindeyim kumandan.
10 sene sonra eşi Halit Ergenç'le yeniden aynı projede yer aldı. Hatırlarsınız ki Binbir Gece dizisinde yer alırken aşk yaşayıp evlenme kararı almıştı çiftimiz.
Yani benim partnerim Halit öyle gayet profesyonel bir şekilde çalışıyoruz.
Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Ancak sete aşkı, işi de eve taşıyorlarmış.
Eve iş götürmüyoruz arkadaşlar hiç. Ha?
İşe peki?
İşe de evi götürmemeye çalışıyoruz. Şu an iyi idare ediyoruz.
Malum aradan 10 yıl geçince de Bergüzar Korel de yaş alınca setteki değişim gözden kaçmamış.
Yani tabii çok değişmişiz ikimiz de. Ben büyümüşüm <laughs> ondan sonra. O zaten çok iyi bir aktör. Elimizden geleni yaptık.
Bu yarayı aldığın Arnavut'taydın. İsyan bastırmaya gittiğiniz. Şurana şarapnel değdiğinde yan yanaydın. Orasıydı benim vatanım.
Aynı zamanda Halit Ergenç'in de şöhretine şöhret kattığı Muhteşem Yüzyıl dizisinden sonra yeniden tarihi bir dizide yer alması gözden kaçacak gibi değil.
Hep öyle denk geldi. Hayırlısı buymuş.
Artık diziler arasında rekabet iyice arttığı için set halleri uzunca vakitlerini alıyor. Bu yüzden de gece gezmelerinin de süresi kısaldı.
Şimdi Halit çalışıyor. Ben onu vekalete geldim. Şimdi gidiyorum. Oğlan evde.
Sıra bana gelecek, bakalım o zaman seni kim kurtaracak?